Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü test konuğumuz 2020 model Renault Megane. Arkadaşlar Renault Megane'lar 2019 yılında bu kasasıyla çıkmaya başladı ki bizim aracımız da 2020 model bir Renault Megane. Henüz daha 13.000 kilometrede, yılına göre biraz fazla kilometre yapmış ama bu motorlarda, yani Renault'un bu motorunda kilometre olayı çok da sıkıntı değil. Çünkü gerçekten güzel motorlar yapıyor. Renault 1.5 dizel motoru 115 beygir ve 260 torka sahip. Bu da araç için yeterli bir tork ve beygir gücü diyebiliriz. Arkadaşlar aracımız sıfırdan 100'e 10.8 saniyede çıkıyor ve bu 10.8 saniyede sıfırdan 100'e çıkan aracın motoru şehir içinde 4.9 litre, şehir dışında 3.9 litre, karma tüketimde ise 4.2 litre yakıt tüketimine sahip. Arkadaşlar aracın yakıt deposu 49 litre mazot alabiliyor ve bu mazotla da yaklaşık 1000 kilometreye yakın gidiyor mu kanki?
Gidiyor.
Gidiyor. Aracı kullanan arkadaşımız da şu anda burada yanımızda. <laughs> Oğlum nereye kaçtı? Arkadaşlar aracımızın 205 50 17 lastik jant ebatları var. 49 litrelik bir mazot depomuz var ve azami olarak maksimum yapabileceği sürat 197 km saat. Arkadaşlar aracımız Megane'ın 4. nesli. Megane 1, Megane 2 ve Megane 3'ler ülkemizde çok tuttu. Belki Fransa'dan fazla Megane satmışlardır ülkemize. Hatta bir ara bayileri çok fazla sattığı için şey bile veriyorlardı. Megane hediyesi falan veriyorlardı. Özellikle Megane 2 zamanında. Bu Megane da Megane'ın son versiyonu, yani Megane 4. Bir devrim niteliğinde bir araba bu. Yani Megane'lar için düşünürsek gerçekten çok fazla değişiklik var. Mesela şu far yapısı, ön ızgaranın büyümesi, Renault işaretinin büyüklüğü çok gerçekten devrim niteliğinde önceki versiyonlarını düşünürsek. Şöyle önden başlayalım. Şu Renault işaretiyle başlayalım. Gerçekten çok dikkat çekici bir amblem koymuşlar buraya. Amblem çok fazla büyük. Şöyle baktığınızda neredeyse ön panjurun tamamı amblemden oluşuyor. Yan taraflarda krom çıtalarımız mevcut. Sağa doğru geldiğimde led farlarımız var arkadaşlar. Yine alta doğru gelen çok güzel bir dizayn yapmışlar burada. Gündüz farımız mevcut. Sinyalimiz şu altta, enteresan şekilde alta yapmışlar. Sis farının hemen üstüne. Burada da yine bir krom çerçeve var. Şu alt tarafta da plakalının arkasında bir havalandırma bölümü var. Aracımız İCON paketi arkadaşlar. İCON paket olmasıyla birlikte mesela şu yan taraftaki süs diyelim artık ona, bir krom parça var. Gerçekten aracı böyle spor gösteriyor. Daha hoş, daha spor gösteren bir parça koyulmuş. Motor kaputumuz düz değil. Şöyle üzerinde iki tane çizgimiz var. Biraz daha böyle kenarlara doğru, yukarıya doğru da genişleyen bir açısı var.
Su fiskiyeleri gizlenmiş durumda. Şu anda görünmüyor zaten. Şurada sileceklerimiz mevcut. Yine gövde rengi ayna kapaklarımız var. Kapı kollarımızda yine gövde rengi. Alt tarafta bir şöyle bir çizgimiz var arkadaşlar. Üst tarafta omuz çizgimiz yok ama şu gri parçanın arkasına doğru gelen şöyle biraz girintili bir bölüm mevcut. 17 inç jantları var. Yine bu ikon paketle birlikte gelen bir jant sistemi arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şu orta kısım piyano bilek olarak kaplanmış. Bu da güzel bir detay olmuş. Şurası da yine piyano bilek. Şurada kapıların üstünde böyle bir krom bölüm var. Yan taraflar krom değil ama üst tarafları krom yapmışlar. Şöyle arkaya doğru geldiğimizde böyle geniş bir far grubu bizi karşılıyor arkadaşlar. Daha doğrusu stop grubu. Alt tarafta yine şurada bir spor görüntü sağlayan çıkıntı yapılmış. Yine kedi gözlerimiz şurada. Geniş böyle egzozumuz var. Şöyle göstereyim maşallah. Orijinal egzoz bu ve geniş far sistemde, yani stop sistemde böyle birbirine yaklaşmış. Ortasında MEGANE logosu, pardon MEGANE yazısı ve Renault logosu mevcut. Üst tarafta da sanki böyle bir şey varmış gibi, böyle bir spoiler varmış gibi küçük bir hava verilmiş. Sunroof hariç full bir paketimiz bu. Full olduğu için de tabi geri görüş kameramız var şöyle Renault işaretinin ortasında. Şöyle silelim, hafif tozlanmış. Şuradan bagaj açabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada bagaj açma burada değil. Şu tuşa basınca bagajımız açılıyor. Şöyle kendi kendine açılan güzel bir bagajımız var. 503 litre bir bagajım hacmi var arkadaşlar bunun. Yani şurada tutamağı var. Güzel kaplanmış. Güzel lastiği de güzel. Kenarları da şöyle kaplanmış. Bunu da ben beğendim açıkçası. Şuradan içe doğru gömülüyor. 503 litre bagajı. Mesela Linea'larda 500 litre, burada Linea'dan bile büyük bir bagaj hacmi var diyebiliriz. Şurada şöyle saklama gözleri var. Şöyle içe doğru giriyor. Bayağı 60'a 40 oranda yatan arka koltuklarımız mevcut. Şurada bir göz var. Şimdi şöyle açabilirsem eğer şöyle size göstereyim. Şurada arkadaşlar aracın avadanlığı, yani işte tamir kiti dediğimiz lastik tamir paketi buraya yerleştirilmiş, saklanmış, güzel olmuş. Şöyle iç taraflar hep döşemeli. Bu da güzel ama üst tarafta herhangi bir döşeme yok. Şurada küçük bir aydınlatmamız mevcut. Alt tarafta da şunu şöyle açıp da gösterebilirsem size, şöyle şuradan açayım. Şöyle bir bölüm var. Ne işe yaradığı da belli değil. <laughs> Şurada bir kitapçık var arkadaşlar. Buraya bırakılmış. Burada herhangi bir şey yok. Burayı kapatmışlar. Niye kapattılar? Şuradan şöyle kapımızı kapatıyoruz. Kapatırken biraz zorlanıyoruz arkadaşlar ama bayağı ağır bir bagaj kapağı olduğunu söyleyebiliriz. Yine şurada küçük bir çıkıntı yapılmış. Şuranın devamı niteliğinde cam koymamışlar ama böyle bir güzel görüntü olsun istemişler. Aracın şöyle geriden genel görünümde bu şekilde. Şoför kapısı da açık kalmış bu arada.
Arka kapından şöyle başlayalım. Güzel tok arka kapılarımız var. Biraz da sert. Kapılarda şöyle üst tarafta bir krom nikelaj var arkadaşlar. O da güzel olmuş. Şöyle içe doğru geldiğimizde şurada yine bir krom bölümü olduğunu görüyoruz. Güzel gri ile kaplanmış. Yine şurası kapı açma kolları gri. Şuralar deri arkadaşlar. Yumuşak bir deri bu. Gayet güzel. Şuradan tutma bölümü var. Yine şuralarda yumuşak deriyle yapılmış ama şu ara sert plastikle kaplanmış. Şurada bir biraz genişçe bir eşya gözü var. Güzel yani, buraya su falan sığar. Hoparlör de şuraya yerleştirilmiş. Şurada küçük bir tweeter'ımız var. Dışarıdan içerinin görünümü de şu şekilde arkadaşlar. Deri kumaş kaplama arası böyle ortaları kumaş. Şuralarsa deri olan ve dikişleri de çok güzel olan koltuklarımız var. Yine şurada kol dayamamız mevcut. Yine bardakla içinde ama bunun herhangi bir yükseklik ayarı yok. Şöyle 3 tane kafalığımız mevcut. Burada da böyle spor deri dikişler göze çarpıyor. Şöyle içeri doğru geçeyim ben. Şurada havalandırmamız var. Bu güzel. Arka havalandırma artık bence standart olması gereken bir özellik. Şurada biraz büyükçe diyebiliriz bir şalt tünelimiz var. Hani çok da küçük değil ama üçüncü kişiyi de çok fazla rahatsız etmez. Şurada eşya saklama gözlerimiz var. Yine şurada eşya saklama gözümüz var arkadaşlar. Şurada hemen üstlerde tutamak var. Sadece şoför tarafında tutamak yok. Buralarda tutamağımız mevcut. Arka bölümün ışıklandırması biraz ileriye konumlandırılmış. Hani böyle biraz daha şöyle üstte olsa daha iyi olurdu ama şöyle sarı renkli ışıklar var. Yine ön tarafta da ışıklarımız mevcut arkadaşlar. Şurada ayarlı emniyet kemeri mandallarımız var. Kameri ne ya? Kemeri. Yine şu tarafta da ayarlı emniyet kemeri mandallarımız var. Buradan da emniyet kemerlerini rahatlıkla ayarlayabiliyorsunuz. Ortada oturan kişi için de arka taraftan ön tarafın görüş açısı da bu şekilde arkadaşlar. Ön kapının da şöyle bir tokluk derecesi var arkadaşlar. Orta toklukta diyebiliriz. Arka taraf sanki biraz daha ağırmış gibi geldi bana. Şurada şöyle gri bir kaplamamız mevcut. Yine arkadaki gibi şöyle kapı açma kolları da böyle gri. Güzel. Şurada cam kilit tuşumuz, 4 camımız, otomatiğimiz. Yine sağ ve sol şöyle aynaları ayarlayabildiğimiz tuşlarımız var arkadaşlar. Ayna kapatma tuşumuz şöyle ayarlıyoruz şuralardan. Yine şurada da yine hangi tarafa ayarlayacaksak o tarafı bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Şöyle bu da joystick'imiz gayet güzel olmuş. Kullanışlı yani, şöyle el altında güzel. Şuralarda yumuşak plastik, tıpkı arka gibi şuralarda sert. Buradaki eşya gözü biraz daha böyle geniş. Şuraya bir su falan sığar. Burada bir cüzdan gibi bir şey var. Kanki cüzdanı unutmuşsun burada. <laughs> Arkadaşın cüzdanı burada kalmış. Şuralarda sert arkadaşlar. Şuralar gayet güzel. Araba o kadar yeni ki şuradaki şeyi daha sökmemişler. Güzel yani. Koltuklarımızda herhangi bir elektrik ayarı yok arkadaşlar. Şuradan hemen emniyet kemerimiz çıkıyor. Bel destek ayarı da yok. Ama şu koltuğun şu yapısı yine arkadaki gibi çok güzel, böyle orta tarafın kumaşı da bayağı kaliteli belli. Şu arka orta kısımda kumaştan yapılmış ki bence böyle güzel çünkü terletmez insanı. Çünkü tamamen deri olsaydı, mesela benim Honda Civic'te tamamen deri, o biraz terletiyor açıkçası. Muhakkak üzerine bir kılıf kullanmak gerekiyor. Şimdi içe doğru geçeyim.
Şöyle aracımızın anahtarını da size göstereyim arkadaşlar. Şöyle beyaz bir anahtarımız var. Renault logolu. Gayet güzel. Şurada kapı açma, kilitleme, sonra bagaj açma. Kapıyı kilitledik. Aynalar da kapandı bu arada. Sonra yine ışıkları açma. Şöyle basıyorsun, ışıkları açılıyor. Güzel bir özellik yani güzel bir anahtarlık yapmışlar mini mini. Şurada havalandırmalarımız var arkadaşlar. Şurada cam havalandırmamız var. Şu tarafta ışıkların yükseklik ayarı. Şurada bagaj açma. Şurada da mazot deposunu açma tuşumuz var. Direksiyonumuzun yine yükseklik ayarı mevcut arkadaşlar. Şöyle derinlik ayarı da mevcut. Şuradan ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle ben aşağı doğru indireyim. Yine şu tarafta ışıkla ilgili ayarlarımız var. Otomatik far, karar, mesela yağmur sensörü gibi özelliklerimiz mevcut. Sis farlarını şuradan ayarlıyorsunuz. Yine selektör yapabiliyorsunuz şöyle. Şu tarafta da şeyle ilgili, böyle sileceklerle ilgili, böyle kuru kuru çalıştırmak iyi olmaz ama sileceklerle ilgili tuşumuz var arkadaşlar. Güzel kolumuz var daha doğrusu. Arkadaşlar orta kısımda ise şöyle güzel bir göstergemiz var. Orta taraf hayalet, sağ tarafta mazot depo göstergesi, yani ne kadar mazot kaldığını içinde gösteriyor. Sol tarafta ise hararet göstergemiz var. Şurada bir start stop tuşu var. Ben bunu böyle çok kaliteli bir tuş yapmamışlar. Böyle dışı böyle krom falan olsaydı böyle daha hoş olurdu. Buna basarak hemen anahtar cebimizdeyken arabamız çalışıyor. Herhangi bir kadran sinyalleması burada yok. Şöyle ortada 5000 saat devir göstergesi var. Yine şurada litre bazında yine mazot miktarını gösteren, şurada vitesinin kaçıncı viteste olduğunu mesela şu anda P'de şöyle basıp R, N, D böyle ileri geri gidebildiğiniz bölümü gösteriyor. Emniyet kemeriyle ilgili bir göstergemiz var. Aracımız dediğimiz gibi şu anda 15.697. Ben 13.000 dedim. 13.000 dedim. 15.000'miş. Daha yeni bir araç. Güzel bir araç. Şuradan krom detayların dışında şurada böyle bir piyano bile kaplama var böyle logonun etrafında. Şurada ses açma kapama tuşlarımız var. Şurada yine ayarla ilgili tuşlarımız var. Şöyle yumuşak, bayağı yumuşak bir direksiyonu var arkadaşlar arabanın. Şöyle dikişli de yapılmış. Böyle spor bir görüntü sağlanmış. Şu tarafta da yine sesle ilgili tuşlarımız var. Bas konuş tuşumuz, menü ayar tuşlarımız var. Şuradan şöyle menü ayarına şöyle basarak menüler arasında şöyle anlık yakıt tüketimi, kalan yakıtla ne kadar gideceğiz, geçirilen mesafe, ortalama 52 km hızla kullanılmış. Lastik basıncı sıfırlama tuşumuz, herhangi bir mesaj varsa bunu gösteren tuşumuz. Her şeyi şurada el altından ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şurada klasik Renault işi, şurada ses açma kapama tuşlarımız var. Orta tarafa doğru gelelim. Şöyle göstereyim. Ulan bu ne? Ne kadar toz olmuş burası. Şimdi şu tarafta yine iki tarafta şeyin teybin sağında ve solunda havalandırma çıkışlarımız var. Dışı şöyle kromla kaplanmış. Güzel olmuş. Şuradan hemen kapatıp açabiliyorsunuz teybinizi. Şuradan menüye girebiliyorsunuz. Şu anda radyoda. Şurada araçla ilgili tuşlar var arkadaşlar. Yani ayar tuşları, mesela comfort mu, sport modu mu, nature yani doğal mı, eco mu. Bunda da böyle renk değişiyor. Hangi rengi bürünüyorsa. Mesela spor tuşu aldığınızda, yani spor modu aldığınızda orta taraftaki gösterge de değişiyor. Eco'ya alıyorsunuz, yine göstergeleriniz değişiyor.
Nature yani doğalda yine böyle doğal yani standart oluyor. Konfor alıyorsunuz. Daha böyle konfor paketli. Hemen iki tarafta da böyle mor ambiyans aydınlatmaları böyle güzel bir şekilde göze çarpıyor. Yine araçta ambiyans aydınlatma şuralarda, şurada yine şu kol dayamanın altında ambiyans aydınlatmalar mevcut ama şu anda gündüz olduğu için tabi belli değil. Şurada home tuşumuz var. Bunlar yine şurada bastığımızda hemen ekranı karartıp açabiliyoruz. Şurada hemen basalım. Yorgunluk algılama uyarısı var. Şu anda off'muş. Biz on yapalım. Şurada basalım. Gösterge panel ekranını ve merkezi ekranın ayar tuşları da yine burada mevcut. Gayet kolay, dokunaklı, yani böyle dokunması güzel, hissiyatı güzel bir ekran var. Bunun şey olarak şey alabiliyorsunuz. Mesela daha büyük ekranla alabiliyorsunuz. Şuraya kadar Tesla ekran dedikleri daha büyük tarzda ekran alabiliyorsunuz. O da şu kısma kadar falan geliyor. Daha güzel oluyor. Onu da alınabilir tabi bu arabayla birlikte. Yine şurada radyo ve teyple ilgili tuşlarımız mevcut. Şurada klima ile ilgili çift bölgeli klimamız var bu arada. Şöyle tuşlarımızdan hemen ayarlayabiliyorsunuz ama hissiyatı çok kaliteli değil. Hani bu tuşların böyle sanki her an elinizde kalabilecekmiş gibi bir hissiyatı var. Onu ben çok beğenmedim. Şurada yine klima ayar tuşlarını yapıyorsunuz. Şurada dörtlümüz var. Güzel de bir ses var böyle şık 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 şık. Güzel. Şuradan kapıları hemen kilitleyip açabiliyorsunuz. Şurada eko tuşuna direkt aracı geçirebiliyorsunuz. Direkt eko moduna geliyor ve ortam yemyeşil oluyor. Şurada da bir eşya gözümüz var arkadaşlar. Aracımızı kapatalım. Gürültü olmasın. Şurada hemen iki tane USB çıkışımız, bir tane AUX çıkışımız var. Şurada 12 voltluk güç çıkışımız. Şurada anahtarımız. Burada cüzdan, telefon koyabileceğiniz bir geniş bölüm mevcut. 7 ileri EDC şanzımanımız var arkadaşlar. Bu çift kavram bir şanzıman. Yolda bunun detaylarına değineceğiz. Şimdi şuradan da yine modlar arası geçiş, işte konfor modu vesaire gibi sürüş modlarını değiştirebiliyorsunuz. Elektronik el frenimiz var. Hız sabitleyicimizin tuşları burada. Renault Clio'larda bile, Clio 2'lerde 3'lerde bile hız sabitleyici buraya koyuyorlardı. Burada da burada. Yine olmazsa olmazımız antibakteriyel sabunumuz. <laughs> Şurada benim arabanın anahtarı. Şurada ayarlanabilir bir bardaklığımız var. Bu bardaklığın bu arada şöyle kapağı da olduğunu söyleyeyim. Bence böyle kapaklı olması çok güzel. İstediğinizde böyle şurayı kapattığınızda bir bütünlük olması gerçekten güzel. Şurada kol dayamamız mevcut arkadaşlar. Kol dayamamızı şuradaki tuşa basıp açabiliyorsunuz. Şöyle derin bir kol dayaması var. İçinde herhangi bir kaplama mevcut değil ama alt tarafı kaplanmış. En alt kısmı, o da gürültü olmaması için. Ama yanlarda herhangi bir kaplama yok. Güzel bir kaplama. Kol dayama, Allah <laughs> düştü. Kol dayama şuralar spor görüntü sağlanmış şurada. Böyle ileri geri gelebiliyor ama yükseklik ayarı yok. Şu spor detaylar, şu dikişler yine burada da mevcut. Şöyle koltuklarda da olan dikişlerin burada da olması böyle güzel bir detay olmuş. Şöyle torpidoya doğru geleyim ben. Torpidomuz şöyle çift katlı, şuraya evrak koyabilirsiniz. Şuraya maske falan koyabilirsiniz. Güzel. Herhangi bir kaplaması yok. Göze çarpmıyor. Soğutması var mı kanka, soğutması?
Sorayım. Yok. O da yok. Torpidonun soğutması da yok arkadaşlar. Şöyle kapatalım. Herhangi bir kilidi yok. Şurada yine gri şey devam etmiş burada. Aynı şurayla böyle bir bütün olmuş, takım olmuş diyebiliriz. Şurada güneşliklerimiz mevcut. Şöyle hemen açınca böyle sarı sarı ışıkları açılıyor. Şurada ışık bölümü, ışık diyorum ya. Işık bölümümüz var şurada. Şöyle ışıkları açıp kapatabiliyorsunuz. Sunroof olsaydı şurada bir de sunroof mekanizması olsa çok güzel olurdu. Çünkü bu araç en fullü. Fullünde de insan bir sunroof olsun istiyor. Yine bu tarafta da ışıklı bir mekanizmamız var. Şuralar biraz böyle malzemenin en böyle kaliteli olduğu yerler galiba. Gayet güzel yumuşak plastikle yapılmış. Şuralar böyle insanın parmağı içine gidiyor neredeyse. Şuralar bile yumuşak yani. Şurada bir havalandırma çıkışımız var şöyle. Şuralarda gayet güzel. Yine şurada airbag'imiz. Yine burada airbag'imiz. Araçta bayağı bir airbag var arkadaşlar. O açıdan sıkıntı yok. Şurada da yine karartmalı bir dikiz aynamız mevcut. Güzel. Şöyle otomatik kararan, kendi kendine kararan güzel bir aynamız mevcut arkadaşlar. Şoförün gözünden de şöyle yolun görünümü bu şekilde. Tabii şu anda yolda değiliz ama bir dağ başındayız. Bence gayet güzel. Arkadaşlar aracımızın içindeyiz. Şu özelliği size göstermek istedim. Şurada auto tuşu vardı. Sol tarafta hemen bir tuşların yanında. Bu tuşa şöyle bastığınızda bunu canlı olarak da göstereyim. Şöyle aynalarımız kapanıyor. Sonra bir yere gidiyorsanız böyle kendiniz de kapatabiliyorsunuz. Veyahut da farz edelim bir dar sokağa giriyorsunuz. Böyle elle kapatabiliyorsunuz. Auto'da olursa da böyle siz dışarı çıkınca hemen aracınız kendisinin aynalarını kapatıyor. Güzel bir özellik. Şöyle bir yola çıkalım bakalım. Aracımız bize yolda 1.5 motoruyla neler sunuyormuş. 115 beygirlik 260 torkluk bu motor bize. Şöyle sinyalimizi verelim. Yola çıkalım. Konfor modda kullanıyoruz arkadaşlar aracımızı. Şurada ekran çok görünüyor mu bilmiyorum ama konfor modda yine mor renklerin hakim olduğu bir mod bu. Güzel. Orta taraftaki hayalet göstergenin görüş açısı çok güzel. Yani hemen bakınca görebiliyorsunuz. Şey yapmıyorsunuz. Acaba aşağıdan yukarıdan mı ışık yansıyınca görünmez mi gibi bir sıkıntıya düşmüyorsunuz. Ama şu orta tarafı biraz daha aydınlatmak gerekiyor açıkçası. Şöyle şuranın şeyleri de ayarları da menüde de birçok ayar var arkadaşlar. Onlar da böyle hava kalitesi var, park yardımı var, sürüş yardımı, Multisense, Driving Eco 2 gibi birçok özellik var bu araçla birlikte. Yine telefon özelliği, multimedya özellikleri, birçok şey var. Radyosu, medyası, işte ayarları, videosu, fotoğrafı, hepsini buradan ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Elinizin altında güzel bir özellik olmuş. Araç bayağı bir donanımlı diyebiliriz bu açıdan. Zaten bu da Megane'ın en fullü, yani alabileceğiniz en donanımlı araç. Ekstra olarak işte sunroof alabilirsiniz ki sunroof olsaydı çok güzel olurdu, tadından yenmezdi. Bu ekranı büyük alabiliyorsunuz az önce dediğim gibi. Öyle de olsa çok daha güzel olurdu. Çünkü burası bayağı düz olmuş. Yani tasarım olarak ben açıkçası çok beğenmedim şu orta kısmı. Çok düz olmuş yani. Artık 2020 model bir arabanın bu kadar düz olmaması gerekir. Veyahut da işte şu az önce söylediğim start stop tuşunun dışında bir halka böyle bir böyle krom parça, güzel bir özellik olsun ister insan. Yani şu tuşların kalitesi vesaire, hani dokunma Hissiyatı, yani buranın dokunmatiği güzel ama tuşların dokunma hissiyatı biraz zayıf. Hani açıkçası size çok böyle bir Alman gibi hissettirmiyor araç. Ama şöyle koltuğa oturduğunuzda, şu direksiyonu tuttuğunuzda gayet güzel yumuşak bir direksiyon var. Araç şey gibi yumuşak üzerine yapılmış. Hani her şey yumuşak. Süspansiyonlar mesela yumuşak. Bu da tabii yol tutuşunu biraz törpüleyen bir özellik. Süspansiyonlar yumuşak yapılmış. Yol tutuşu o yüzden çok fazla iyi diyemeyiz ama şu dokunduğunuz direksiyon gayet, şurada tutma yerlerinin olması, şu göbeğin küçüklüğü böyle göze hitap etmesi çok güzel. Açısı da çok güzel ayarlanmış direksiyonun. Yani benim hoşuma gitti. Şu dikişler falan da gerçekten güzel görünüyor açıkçası direksiyonda. Şöyle içeride hafif bir motor sesi var. Hani motor kapının altında da yalıtım var ama hani muhakkak motor sesi dizel olmasından dolayı hafif bir ses geliyor. Ama böyle bir açıkçası böyle bir mesela Ford gibi değil. Ford'larda biraz daha fazla ses geliyor. Bunda biraz motor sesini şöyle basınca da biraz turbonun böyle fü diye böyle bir dolma sesi olur. O sesi de duyabiliyorsunuz çok hafif bir şekilde ama tatlı bir ses. Çok böyle rahatsız edici bir ses değil. Normal gidiş esnasında sizi çok fazla rahatsız etmez. İşte müzik falan da açıkken çok böyle size sıkıntı yaratmaz açıkçası. Böyle yalıtım olarak genel olarak da aracın böyle 100-110'a doğru çıktığımızda, biz şu anda 69'a gidiyoruz ama 100-110'dan sonra biraz böyle rüzgar sesini dışarıdan alıyor. Şöyle biraz hızlanalım şu virajdan sonra. Biraz böyle hafif bir hışırtı başladı. Yani rahatsız edici bir ses yok ama şöyle 100'e çıktık. Bak rüzgar sesi motor sesiyle beraber hafif hafif geliyor şu kenarlardan. 130'a çıktık. Şöyle yavaşlayalım. Rüzgar sesini duyuyorsunuz. Yani bu hızlarda da rüzgar sesini vermeyen araba neredeyse yok gibi. Hani C segment bir arabaya biniyorsunuz. Rüzgar sesini de muhakkak göze almak lazım. Koltuğun yanal desteklerini ben beğendim. Böyle oturunca insanı sarıyor. Az önce dediğim gibi orta kısmın deri olmaması gerçekten güzel olmuş. Çok iyi olmuş. Çünkü orta kısmın deri olması demek sizin yaz ayında terleyip kış ayında üşümeniz demek. Herhangi bir koltuk ısıtması yok araçta. Koltuk ısıtma olaydı. Mesela Honda Civic'te deri ama koltuk ısıtma var, sıkıntı olmuyor kış ayları için. Yazında zaten üzerine bir örtü örtmeniz lazım. Yazın biraz problem yaşarsınız. Yine görüş açıları çok güzel. Yani ön cam biraz küçük geliyor açıkçası. Biraz yüksek konumlandırmış şu torpido. O yüzden ön cam biraz küçük. Ama yan aynalar güzel. Hani baktığınızda kör noktalar vesaire daha böyle güzel görebiliyorsunuz. Aynaların konumu güzel ama özellikle ön ayna, pardon, ön cam biraz küçük yapılmış. O da biraz rahatsız edici mi? Yani eğer bu tarafta böyle önüm dolu dolu olsun diyorsanız rahatsız olmazsınız ama böyle biraz daha geniş, ferah olsun derseniz araç çok fazla size bir böyle genişlik, ferahlık vermiyor. Ama güzel, hani yumuşak plastikle yapılmış bölümler, yine kalite hissiyatı buralarda biraz daha güzel. Direksiyon da buraların yumuşaklığı gerçekten güzel olmuş. Ama şöyle arkanıza yaslandığınızda Belki bir Alman kalitesini, bir Alman konforunu göremeyebiliyorsunuz açıkçası. Eşya gözleri o açısından oldukça güzel. Her tarafta burada eşya gözü var. Şu alt kısımda yanlarda eşya gözlerimiz var. O açıdan sıkıntı yaşamıyorsunuz. Şanzımanından bahsedeyim ben biraz. EDC şanzıman çift kavrama bir şanzıman. Biliyorsunuz benim şanzımanlarla ilgili bir videom var. Kanalı takip eden arkadaşlar biliyordur. Orada da şanzıman çeşitlerini anlatmıştım. Bu da EDC çift kavrama bir şanzıman arkadaşlar. Çift kavramalar hakkında da benim düşüncelerimi biliyorsunuz. Çok da böyle sıcak baktığım bir şanzıman çeşidi değil. Çok konforludur ama her an patlayabilir, el bombası gibi bir şey yani. O yüzden çok fazla güvenmem ben çift kavramalara ama konfor olarak güzel. Ama şunu da söylemek lazım. Bir Alman mesela bir DSG gibi değil. Hani çift kavrama güzel ama DSG kalitesini %80 yakalayabilmiş diyebiliriz. Hani her çift kavrama da böyle tamamen böyle hissiyatsız, tamamen böyle sorunsuz, üstüme çıkaydın da üstüme çıkaydın. Tamamen sorunsuz diyemeyiz. Yani geçiş esnasında mesela şöyle bir sollama yapalım. Ani hızlanmalarına bakalım şanzımanın. Hemen şöyle araba hemen hızlanıyor. Bakın şu anda 4000 devre geldik. Motor sesi arttı. Konfor moddayız. O yüzden şöyle manuel moda çekebiliyorsunuz aracı. Hemen şöyle vites arttırıp şöyle düşürebiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik olmuş şanzıman açısından. Araç böyle bastığında giden bir araba. Hani basınca ben nereye gidiyorum, niye gidiyorum demiyor ama şey de yok. Yani böyle gitmesem mi, gitsem mi acaba tereddütü çok fazla yok. Bu iyi bir şey ama dediğim gibi şu şanzıman kolunun geçiş hissiyatı bile biraz böyle zayıf açıkçası. Hani ben çok beğenmedim. Böyle tık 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 geçmiyor da biraz daha yumuşak yapılmış şanzıman geçiş hissiyatı da. O açıdan kolu güzel, tutuşu güzel, yeri güzel ama artık 2020 model bence çoğu markanın böyle şanzıman kolundan ziyade böyle daha çok tuşlu sistemlere geçmesi gerekiyor. Artık otomatik şanzımanlar biliyorsunuz dünya üzerinde manuel artık bitti gibi her tarafta otomatik şanzımanlar satılıyor. Artık daha fazla her markada çok satılıyor. Renault da bu otomatik şanzımanı kullanıyor. Yine aman ha köpek, canım köpek. Bir şey olmadı. Renault bunu kullanıyor. Yine Fiat grubu bu otomatik şanzımanı çift kavramayı kullanıyor. Yani çift kavramanın kullanılanı çok ama geçiş hissiyatı güzel olduğu için işte hissiyatı böyle hissetmiyorsunuz. Yani güzel dediğim hissetmiyorsunuz ama arabada şöyle bir sıkıntı var. Yani şanzımanda her an arıza açabilir. Onu da aklınızdan çıkarmayın.
Şöyle hafif rüzgar sesini duya duya gidiyoruz arkadaşlar. Böyle hafif bir motorun da titremesini sanki hissediyorsunuz. Böyle sıcak asfalttayız ama böyle dizel motorun hissiyatı biraz var arkadaşlar. Yakıt tüketiminden bahsedeyim biraz arkadaşlar. Aracımızın sahibi gayet yakıt tüketiminden memnun. Böyle fabrika verilerini de aşağı yukarı yakalayabiliyorsunuz. Hani 4-5 litre ortalama yakıt tüketimi de gerçekten güzel bir tüketim. Yani şöyle yol esnasında da şöyle bakabilirsek ortalama şu anda 5.9 diyor. Bu şehir içi şehir dışı karma tüketim. Biraz da böyle performanslı kullanım. Biz biraz da performansı biraz önce kullandık. Biraz yükselttik ama normal şartlarda Türkiye standartlarının üzerinde, yani güzel yakıt tüketimi olarak güzel diyebileceğimiz bir araç. Şöyle 580 kilometre hala koruyor mesela. Bu da aracın az yaktığının göstergesi. Zaten Renault'un motorları hem sağlamlığıyla hem de az yakmasıyla ünlü. O yüzden Renault motorlarında böyle çok fazla problem yaşamazsınız. Uzun kilometreler boyunca motorunu kullanabilirsiniz. 115 beygir de yolda gidiş açısından standart bir konfor sunuyor açıkçası size. Çok böyle hani konforsuz kötü bir araba mı? Değil. Çok üst düzey olmasa da çok böyle kötü bir araba olduğunu da söyleyemeyiz arkadaşlar bu arabanın. Ben genel itibariyle hani kullanır mıyım? Şu ön tarafın şu görüntüden dolayı açıkçası çok sevmedim ama dış görüntüsü çok güzel. Dışarıdan çok sevdim. Süspansiyonların yumuşaklığını çok sevmedim. Sevmedim derken yol tutuşundan ödün verdiği için sevmedim ama direksiyon hissiyatı güzel. Genel itibariyle hani 10 üzerinden puanlayacak olursak 2020 Renault Megane 10 üzerinden sanki böyle içimden 7 geçti böyle. O da dış mekanın, ya daha doğrusu dış tasarımının güzelliğinden gerçekten çağın ötesinde, özellikle ön far dizaynı çok çok güzel. Mesela böyle akşamları falan yolda karşınızdan Megane geliyorsa o alttaki farın çıkıntısının gerçekten bir fark yarattığını hemen uzaktan aa bu Megane diyebildiğinizi görürsünüz arkadaşlar. O yüzden güzel olmuş. Gerçekten genel itibariyle araç güzel olmuş. Dediğim gibi 10 üzerinden 7, hadi bilemedin 7,5. Yani alırken ona göre düşünün. Yakıt tüketimi önceliğinizse kesinlikle alınabilir. Eğer sizin önceliğiniz güzel görüntüyse kesinlikle alınabilir. Kokpite oturduğunuzda da şu manzarayla karşılaşmak sizi üzmeyecekse, yani şu manzara hoşunuza gidiyorsa sıkıntı yok. Araba alınır. Güzel araba yani, ama tabii günümüz fiyatlandırmasında bu arabanın da fiyatı epey bir fazla arkadaşlar. 250-300 bin lira aralığında satılıyor artık. Az bir aralıkta değil bu. Arkadaşlar bir de 0-100 testi yapalım sizinle. Şöyle konfor modda kullandık aracı. Şöyle spor moda alalım. Şuralar böyle bir kırmızı olsun. Hemen D moda aldık. Yolumuz boş. Şöyle bir 0-100 yapalım. Bakalım kaç saniyeymiş. Haydi başlayalım. 1, 2, 3.
Hemen gazı köklüyorum arkadaşlar. Araba patiye kalkıyor neredeyse. Bu da güzel olmuş. Gerçekten iyi. Hemen 3000 devir, 4000 devirde 80'deyiz. 86, 90, 93, 97, 100. 100 oldu arkadaşlar. Aracımız 100'e hemen spor modda kavuştu. Güzel. Kaç saniye sürdü yaklaşık? Onu da artık videoyu izlerken hesaplayın. Benim çünkü önümde herhangi bir saat yok. Ben onu hesaplayamıyorum arkadaşlar. Bugünkü testimiz de böyleydi. Renault Megane'ın 2020 model son kasasını MEGAN 4'ü inceledik sizin arkadaşlar. Başka bir inceleme videosunda, başka bir testte görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın. Kanalımızı izlemeyi, takip etmeyi, videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Merak ettiğiniz şeyleri istediğiniz gibi sorabilirsiniz. Her zaman cevaplarım ben. Zaten yorum yapan arkadaşlar da bilir. Bütün yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Başka bir videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.